Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
NATO'nun deniz güvenliği tatbikatında başarıyla kullanılan Havelsan Gemi Trafik Hizmetleri yazılımı Matra, Romanya'ya ihraç edilecek. Romanya İçişleri Bakanlığı'na bağlı sınır polisi tarafından deniz sınır güvenliğine yönelik ihaleyi kazanan Havelsan, bu ülkeyi ilk ihracatını gerçekleştirmiş olacak. Havelsan ihracat başarılarına bir yeni ülke ekledi. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen sınır gözetleme sistemi çözümleri son dönemde ihracat başarılarıyla dikkat çekiyor. Sınır bölgelerinin izlenmesi ve güvenlik tehditlerinin tespit edilmesi gibi ihtiyaçları karşılayan entegre çözümlere farklı ülkeler tarafından ilgi gösteriliyor. İleri teknolojik çözümler ve yazılım tabanlı uygulamalara imza atan Havelsan, Romanya Entegre Deniz Sınır Gözetleme Sistemi Modernizasyonu Projesi ihalesi kapsamında bu ülkeye ilk ihracatını gerçekleştirecek. Romanya'nın başkenti Bükreş'teki sınır polisi karargahında düzenlenen törende sözleşmenin imzalanması Romanya Sınır Polisi Genel Müfettişi tarafından ve Havelsan Komuta Kontrol ve Savunma Teknoloji Genel Müdür Yardımcısı Savaş Yanık tarafından gerçekleştirildi. Törende Türkiye'nin Romanya Büyükelçisi Özgür Kıvanç Altan da hazır bulundu.